Arkadaşlar Türkiye Şampiyonası'ndayız. Yanımızda da efsanelerin efsanesi Hakan Gümüş var. Hakan abi nasılsın?
Merhabalar. Teşekkür ederim canım. Sen nasılsın? İyisindir umarım.
Ben deyim. Nasıl gidiyor?
İyi. Sporcularımızın ikisi bugün şampiyon oldu. Yarın da 3 kişi var. Diğer günde 2 kişi. Yani hepsi ilk üçte, ona inanıyorum. Hayırlısı olsun.
Türkiye Şampiyonası'nı nasıl buluyorsun? Bu sene Kemer'de yapılıyor.
Yani güzel ama tabii bazı eksiklikler olabiliyor. Bunlar ileriki dönemlerde tamamlanacak. Hayırlısı olsun şimdiden.
En son ne zaman yarıştın Hakan abi?
En son 2011 mi 12 idi tam.
Özledin mi?
Özledik ama işte evet yani hatta diyor bir çıksan da şöyle güzel bir dans etsen diyor, bir şu senin o şovlarını özledik.
İnsan böyle görünce özledin daha çok hissediyor mu? Peki hiç böyle diyor musun ya biraz geri dönsem?
Yani böyle artık yaş böyle 55 olunca artık bunu gençlere bırakıyoruz. Oğlum ve diğer hazırladığım güzel çocuklar var. Yani onlar şampiyon olsun, biz mutlu oluyoruz.
İdman yapmaya devam ediyor musun?
Antrenmanlarımı yapıyorum. Sağlıklı yaşam için spor şart. Bu çok çok önemli. Her zaman gücümüzün yettiğince bu antrenmanlarımızı ihmal etmemeliyiz.
Teşekkür ederim. Var mı diyeceğim bir şey? Daha buradayız zaten.
Vallahi ileriki günlerde çok güzel şeyler olacak. Bunun için de tüm gençlerimize kendilerini bırakmasınlar. Devam etsinler. Hayat zorlaştı anlıyorum ama onlara da çok çok başarılar diliyorum antrenmanlarında, hayatlarında.
Spora devam.
Spora devam.
Arkadaşlar Çekim Arası Sohbetlerin Türkiye Vücut Geliştirme Yarışması'nda Hakan Gümüş'le beraberdik. Devam edeceğiz.
Evet.
Teşekkür ederim Hakan abi.
Uğur kardeşim, seni seviyorum. Kendine iyi bak.
Ben de seni seviyorum. Sağ ol abi.
Allah'a emanet ol. Sağ ol.
Abi.